Merhaba arkadaşlar, ben Okan Bal. Gerçekten canım sıkılıyor. Yani ne desem bilmiyorum. Ardı ardına gelen orman yangınları moralimizi çok bozdu. Hem ağaçlarımız hem de canlılarımız zarar gördü. Doğamız zarar gördü. En son attığım videoyu izlediyseniz Fethiye Ölüdeniz'de yangın çıkmış. Hepimizin morali bozuk. Bunu yapanlar yakalanıyor, hapise atılıyor ya da gerekli cezalar veriliyor. İçeriği tam olarak bilmiyorum ama en ağır cezanın verilmesi gerekiyor. Doğaya karşı işlenmiş bu suç en büyük suçlardan biridir arkadaşlar. Eğer eski çağlarda olsaydı cezası direkt idamdı arkadaşlar. Frigyalardan örnek veriyorum. Tarıma önem verdikleri için yasa çıkarmışlardır. Bu yasa saban ve öküze zarar vermenin cezası ölümdür. Adamlar o yıllarda bu yasayı çıkarmışlar. Benim teklifimdir. Bile isteye doğaya zarar veren, ormanları yakan herkese bu ceza verilmeli. Evet, eğer sen doğaya zarar verip ormanları yakıyorsan senin de hayatına son verilmesi gerekiyor. Gayet adil değil mi arkadaşlar? Bu konuşmalarım biraz sert gelebilir. YouTube bu videoyu kaldırabilir ya da hümanistler videoyu şikayet edebilir. Ama sorun değil. Benim amacım adaletin sağlanması. İçimizi karartmaya gerek yok. İnşallah bu günler geçecek. Doğa kendini tekrardan oluşturan bir yapı. Hepimiz bilinçli ve zeki insanlarız. Beni izleyenlere selam olsun. Hepimiz doğaya saygılı insanlarız. Fidan dikme ve ülkeye yardım konusunda elimizden ne gelirse yapacağımızı biliyorum. Cidden çok tuhaf. İklim değişikliği ve doğal yangınlara bir şey demiyorum. Allah'ın takdiri. Ama gerçekten ormanları yakma olayları gerçekse biz ağacın dağını kırsak üzülürüz arkadaşlar, değil mi? Adamlar ormanı yakıyor. Biraz olumlu bakalım. Ülkede milyonlarca bilinçli insan var. 1 milyon insan 5 fidan dikse 5 milyon ağaç yapar. Vazgeçmek yok arkadaşlar. Bizi kurtaracak olan bu gayretli bilinç ve çalışkanlıktır. Tüm çalışanlarımıza da buradan Allah'tan kolaylık diliyorum. Emekleri ödenmez gerçekten. Bizler burada otururken onlar canla başla çalışıyor. Şu an çoğu ülkede yangınlar devam ediyor. İnşallah bu yangınların hepsi kısa sürede biter. Dünya hepimizin arkadaşlar. Bu olaylara siyasi ya da ülke olarak bakmamamız lazım. Her yer bizim. Şu an dünyada yangın çıkan yerlere bakıyorum. Dünyanın birçok yerinde devam eden yangınlar Amerika, Avrupa ve Rusya gibi bölgelerde on binlerce hektarlık alanı küle çevirirken 2021 içerisinde çıkan yangınların sayısı pek çok ülkede önceki yılların ortalamasını dahi aştı. NASA'nın FIRMS adını verdiği yangın bilgilendirme ve kaynak yönetimi sisteminin uydu haritasına göre çıkan yangınlar dünyanın birçok yerine yayılmış durumda. NASA'ya göre Amerika'dan Rusya'ya, Güney Amerika'dan Afrika'nın kuzey, orta ve güney bölgesine ve Arap Körfezi'nde pek çok bölgede de yangınlar başladı. Örneğin İtalya. İtalya'nın özellikle güney bölgeleri iri ufaklı çok sayıda orman yangınına teslim oldu. Romanya. Romanya'nın güney bölgesi ve özellikle Bulgaristan sınırı da yangınlarla boğuşuyor. Yunanistan. Yunanistan'da da Atina yakınlarında yangınlar devam ediyor arkadaşlar. İnşallah bu yangınlar kısa sürede biter. Arkadaşlar yorum yazarsanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.